Konuğumuz var, çok kıymetli bir konuğum var, Sayın Bülent Şahinalp. Bugünün konuşulan ve kamuoyunu şaşırtan isimlerinden oldu kendisi. Bizler her zaman için kendisinin yaptığı açıklamalardan ve önemli bilgileri rakamlarla bizleri boğmadan hepimizin anlayacağı şekilde açıklamalarıyla bilirdik. Ama bugün bambaşka bir konuyla gündeme geldi. Sayın Şahinalp Demokrat Parti'deki görevlerinden ayrıldı, istifa etti. Hoş geldiniz.
Burcu Hanım merhaba, iyi yayınlar.
Bu kararı neden aldınız? Gerçekten çok şaşırtıcıydı. Buyurunuz. Ben beklemiyordum en azından. Birkaç kişiyle de konuştum.
Vallahi
Dediler ki biz de beklemiyorduk. Hani bayağı bir şaşıran kitle olmuş bu duruma. Buyurunuz.
Burcu Hanım çok teşekkürler. Açıklamamda da ifade ettim. Demokrat Parti olarak gerek genel seçimlerde gerek yerel seçimlerde çok çalıştık. Çaba gösterdik. Fakat arzu ettiğimiz, dilediğimiz neticelere ulaşamadık. Dolayısıyla ben bu aşamada başarısızlıktaki sorumluluğumu kabul ediyorum. O yüzden istifa ettim. Ama Demokrat Parti merkezin ve makulün adresidir. Türkiye'nin en eski ikinci partisidir. Bir gelenek partisidir. Öyle gel geç kurulmuş partilerden biri değildir. Dolayısıyla rahmetli Demirel'in, rahmetli Özal'ın, rahmetli Bayar'ın partisidir. 3 cumhurbaşkanı çıkarmıştır bugüne kadar. Dolayısıyla Demokrat Parti'nin yeniden bir kadro hareketi olarak yeniden kurgulanmasına, çağın gerçeklerine uygun, halkımızın istek taleplerine uygun yeniden bir yol haritası çizmesine ihtiyacı olduğunu düşündüm. Ve bu yüzden istifamı Sayın Genel Başkan Gültekin Uysal'a sundum.
Peki kendilerinin vermiş olduğu tepki neydi?
Vallahi izin verirseniz Genel Başkan'la benim aramdaki konuşmadan bir şey bahsetmeyeyim.
Peki, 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 peki,
Adı üzerinde bu bir istifa, tek taraflı bir irade beyanı. Dolayısıyla da ben kendisinden affımı istedim.
peki.
Ama Genel İdare Kurulu'ndaki ve partimdeki görevlerime devam ediyorum. Partiden istifa etmedim. Genel İdare Kurulu'ndan istifa etmedim.
Hı hı.
Faaliyetlerimizi ve çalışmalarımıza bu anlamda devam edeceğiz.
Siz Altılı Masa dönemlerindeki komisyonlarda, özellikle çok ağır içerikli olan komisyonlarda çok önemli açıklamalar yapmıştınız. Ben o dönem yine Flash Haber ekranlarında Millet Masası programını yapıyorduk. Siz de daimi konuydunuz programın ve her hafta bizi ekonomiyle ilgili, toplumsal dönüşümle ilgili yapılan ve yapılacak reformlarla ilgili bilgilendirirdiniz.
Doğrudur.
Çok o dönem o metinlere çok büyük katkı koymuştunuz. Buradan da izleyicilerimize tekrar hatırlatmak istedim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi Sayın Şahinalp, Mecliste yeni anayasa tartışmaları başlayacak ki hani muhalefet partileri bunu yeni anayasa değil de anayasa değişikliği teklifi olarak konulması olarak bir dil üzerine oturtturulması gerektiğini savunuyorlar ve anayasa hukukçularının da böyle bir uyarısı var. Şimdi iktidara göre yeni anayasa teklifi neden gerekli ve bunun için neden acele ediyorlar?
Burcu Hanım, 22 yıllık bir iktidara sahibiz. Çok uzun bir süre. Bu 22 yıl zarfında mevcut Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın toplam 177 maddeden oluşmaktadır bugünkü anayasamız. 177 maddenin 134 maddesi 3 referandumda değiştirildi. Yani neredeyse anayasanın 4'te 3'ü değiştirildi bu 22 yıl içinde. 2007 referandumu, 2010 referandumu, 2017 referandumu. O kadar enteresandır ki bu 134 madde değişikliğinde 30 madde aynı maddede yeniden değişiklik yaptılar. Yani bir değişiklik yetmedi. Aradan geçti 3 yıl, aradan geçti 7 yıl, bir daha değiştirdiler o maddeyi. Dolayısıyla aslında bu anayasa değişiklikleri belli ihtiyaçlara cevap vermek için yapılıyor diyorlar ama o millet
Çok özür dilerim, sözünüzü kesiyorum ama resmi gazete yayınlanınca da oluyor. Bir bakıyorsunuz resmi gazete yayınlanıyor Cumhurbaşkanı kararı ile ilgili. O kararla ilgili 2 gün sonra yine bir değişiklik kararı yapılıyor. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan.
sehven.
Sehven, pardon, peki, pardon o zaman. O zaman tamam.
Şimdi aynen. İkinci husus değinmek istediğim anayasa değişikliği mevcut anayasaya uyarsınız. Mevcut anayasanın amir hükümlerini yerine getirirsiniz. Dersiniz ki şunları da değiştirmemiz lazım. Ama siz zaten anayasaya uymuyorsunuz ki. Anayasaya çiğnemeyi bir alışkanlık haline getirmiş bir iktidarımız var. Dolayısıyla ne yaparsanız yapın, siz ne değiştirirseniz değişin, gene uymayacaksınız. Bu ikinci husus altını çizmek istediğim. Üçüncü husus, Türkiye'de çok büyük çoğunluk anayasanın belli maddelerini kırmızı çizgi olarak görüyor. Ben de o kişilerden biriyim. Yani anayasanın ilk 4 maddesini kastediyorum. Eğer bu çalışmaların içinde anayasanın ilk 4 maddesi değiştirilmesi dahi teklif edilemez hükümlerde yer alıyor ise bilsinler ki buna çok büyük bir toplumsal muhalefet olacaktır. Peki o zaman niye bu yerel seçimler hemen arkasından böyle bir çabanın içine girdiler? Bunun bence izahı basit. Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili maddeleri yenilemek istiyorlar. Bunun yanına geçmiş referandumlarda olduğu gibi Bazı tatlandırıcı unsurlar koyacaklar. Topluma bunları empoze edecekler. Ağırlıklı olarak bunları gündeme getirecekler ve bunu da meclisin bugünkü yapısından yararlanarak geçirmeye çalışacaklar ve referanduma götürmeye çalışacaklar. Bundan önceki referandumlarda da bunu yaşadık. Hatırlarsanız billboardlarda işte uzaya gittik, uçağımızı yaptık, şöyle ettik, böyle ettik şeklinde o referandumun evet olarak çıkmasını kolaylaştırıcı pek çok hususu gündeme getirdiler. Ama aradan yıllar değil, o neredeyse 10 yıllar geçti. Bu vaatlerin önemli bir kısmının da gerçekleşmediğini maalesef gördük. Son bir husus bu konu başlığı altında Burcu Hanım. Bugün Türkiye'nin birinci sorunu, birinci önceliği asla anayasa değişikliği değildir. Bugün Türkiye'de 10 milyonların sorunu yoksulluktur, fakirliktir, açlıktır, çocuklarının beslenme çantasına bir şey koyamamasıdır annelerin, babaların. Dolayısıyla bütün bunların sorumluluğu da hükümetin yanlış ekonomi politikalarının sonucudur. Dolayısıyla anayasa değişikliğinden önce süratli bir şekilde bu yoksulluğa, bu açlığa, bu fakirliğe, bu enflasyona, gelir dağılımındaki bozukluğa çare bulması gerekmektedir. Toplumun geniş halk kitlelerinin talebi iktidardan budur.
Hı hı. Peki Sayın Şahinalp, şimdi dediğinizde ekonomiyle ilgili mesele. Siz yerel seçimlerde bu ekonomideki durumun AK Parti'nin ikinci parti konumuna düşmesinin etkili olduğunu düşünüyor musunuz? Çünkü bazı kamuoyu araştırmaları var. Hatta şu an benim elimde de var bir araştırma. O araştırmaya göre isim vereyim. Asal Araştırma ve Danışmanlık Türkiye genelinde 26 ilde 18 yaş ve üzeri toplamda 2000 kişiyle 20-21 Nisan tarihleri arasında bilgisayar destekli telefonda anket yöntemiyle bir anket gerçekleştiriyor ve sizce yerel seçimlerde AK Parti'nin oy kaybetmesinin en önemli sebebi nedir diye soruyor. %51.9'u, rahatlıkla %52 diyebiliriz, ekonomi, enflasyon, hayat pahalılığı diyor. Siz bu sonuca katılır mısınız yoksa farklı değerlendirmeniz var mı?
%100 katılıyorum. Mahalli seçimlerde Türkiye'nin dört bir yanında ekonomik saikler, az önce belirttiğim yoksulluk, açlık, fakirlik çok büyük ölçüde etkili oldu. Şunu sorabilir bizi dinleyenler, 10 ay önce niye etkili olmadı? Aslında 10 ay önce büyük şehirlerde etkilerini görmeye başlamıştık. Yani metropollerde, büyük şehirlerde hatırlarsanız genel seçimlerde, bundan 10 ay önce yapılan seçimlerde de iktidara geniş kitleler oy vermemişti. Yani oradaki sonuçlar iktidarın aleyhine olmuştu.
Hı hı.
Büyük şehirler neden bu gelişmelere erken tepki veriyor? Çünkü orada ekonominin yakıcı etkileri daha erken hissediliyor. Buna mukabil daha Anadolu'da, daha küçük kentlerde, ilçelerde bunun etkisi sosyodinamik yapıdan kaynaklı olarak biraz daha geç etkisini gösteriyor. Bence aradaki bu 10 aylık zaman farkının nedeni de budur. Ama bugün itibariyle iktidarın bu ekonomik sorunlara çözüm için yaptığı hiçbir şey yoktur. En son Hazine ve Maliye Bakanı yanılmıyorsam dün bir açıklama yaptı Sayın Şimşek. Uludağ Ekonomi Zirvesi'nde yanılmıyorsam. Oradaki ifade çok anlamlıdır. Yılın ikinci yarısından itibaren enflasyonda netice almaya başlayacağız diyor.
Evet.
Bu bir tek adam rejimi. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini referandum öncesinde bize tanıtırken dediler ki çok süratli karar alacağız. O yüzden bunu getirmek zorundayız. Türkiye'nin ihtiyaçlarına, sorunlarına çok çabuk çözüm bulacağız dediler ve öyle tanıttılar hatırlarsanız. Fakat bugün bu saat itibariyle görüyoruz ki ta genel seçimlerden gelen, öncesinden gelen bir süreçte neredeyse 5 yıla varıyor. Bu sorunlara başta enflasyon olmak üzere, başta gelir dağılımındaki bozukluk olmak üzere hiçbir soruna çözüm bulamayan bir iktidar var. Sadece baz etkisiyle geçen yılın Temmuz-Ağustos ayındaki o yüksek enflasyon oranlarının bu yıl daha düşük gerçekleşecek olması nedeniyle enflasyonda bir sınırlı geri çekilme olacak.
Hmm.
Fakat şunu göreceğiz, o sınırlı geri çekilmeden sonra sahip olacağımız enflasyon rakamı bile dünyanın en yüksek enflasyonlu ülkeler sıralamasında gene bizi üst sıralarda tutacaktır.
Hı hı. Tamam. Sayın Bülent Şahinalp, bir bağlantımız var. Erdoğan Bahçeli buluşmasına gidiyoruz. Yine geri geleceğiz.
Memnuniyetle.
Şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan aracından indi, Cumhurbaşkanlığı aracından indi. Devlet Bahçeli kendisini karşılıyor. Evet, kameralara doğru yöneldiler. Arkadaki bir logoyu görüyoruz. Kameranın logosu Milliyetçi Hareket MHP'nin logosu.
Devlet Bahçeli'nin konutuna giriyorlar. Bu yine aynı görüntünün tekrarı. Tekrar içeri giriyor. Evet, Özgür Özel'le bu hafta yapılacağı söylenilen görüşmenin öncesinde Erdoğan'ın Bahçeli'yi ziyarete gitmesi açıkçası neden sorularını sorduruyor. Birlikte ne yapacaklarını, birlikte stratejilere mi karar verecekler? Bu noktada Bahçeli'nin her zaman için siyaset sahasındaki ortamın belirlenmesinde önemli etkisi olmuştur. Yine böyle bir oyun kuruculuk mu yapacak Bahçeli ya da Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı olması noktasında görüşlerini mi konuşulacaklar? Bütün bunlar bizlerin aklında olan sorular. Tabii ne kadar yanıt alabileceğiz, ne kadar bu yanıtlara tatmin edici, bu sorulara tatmin edici yanıtlar alacağız. Oraya dair ciddi şüphelerim var. Yine aynı görüntüleri görüyoruz. Bahçeli Erdoğan'ı karşılıyor. Orada herhalde gazetecilere poz veriyorlar. Bunları görüyoruz. Peki. Teşekkür ederiz Sayın Şahinalp.
Buyurun.
Neden sizce Özgür Özel görüşmesi öncesinde Bahçeli'ye gitti Erdoğan?
Şimdi Burcu Hanım, son olarak gerçekleşen yerel seçimlerde ana muhalefet partisi, eski tabiri ana muhalefet partisi bir psikolojik üstünlük kazandı. Türkiye'nin sadece büyük şehirlerinde değil, uzun yıllardır kazanamadığı pek çok şehri, ili, ilçeyi kazandı. Dolayısıyla böyle psikolojik üstünlük söz konusu. Bunun gerisinde de az önce konuştuğumuz gibi geniş halk kitlelerinin ekonomik olarak çektiği sıkıntılar yer alıyor.
Hı hı.
Bu bir realite. Her ne kadar önümüzde genel seçimlerin ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin gerçekleşmesine 4 yıla yakın bir süre varsa da böylesine bir seçim sonucundan sonra iktidarın bir genel değerlendirme yapması ve uygulamalarında bugüne kadar attığı adımlardan farklı davranmasını herkes bekliyor. Bütün hepimizin beklentisi o. Dolayısıyla bugünkü toplantı bildiğim kadarıyla yerel seçimlerden sonraki ilk Cumhur İttifakı'nın iki liderinin toplantısı. Ben bu anlamda bir yerel seçim değerlendirmesi öncelikle yapılacağını tahmin ediyorum. Bundan sonraki o bahsettiğim 4 yıllık dönemin belki bir değerlendirmesi yapılabilir. Nasıl hareket edeceği yolunda. Daha da önemlisi az önce söylediğim gibi geniş toplum kitlelerinin beklentilerine nasıl, hangi programla kapsamlı bir cevap bulacağız? Bunun değerlendirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü Sayın Bahçeli'nin son günler içinde izlenen ekonomik politikasından duyduğu rahatsızlıkları içeren açıklamaları oldu. Hatta Sayın Şimşek'in şahsına yönelik açıklamaları oldu. Dolayısıyla sanıyorum bunlar da konuşulacak. Sayın Özel'le görüşmesi gündemde var mıdır, yok mudur bilemiyorum. Bir şey söyleyemiyorum ama bu az önce belirttiğim üç konunun ben daha öncelikli olduğunu tahmin ediyorum.
Hı hı. Peki. Bir yandan da gündemimizde bir erken seçim var. Şimdi siz şunu merak ediyorum. Evet, şimdi muhalefet, ana muhalefet partisi uzun zaman sonra Türkiye'nin birinci partisi haline geldi. Ama bu durum sadece ana muhalefet partisine değil de muhalefet partilerine biraz da bir nefes aldırdı. Yani bu psikolojik üstünlük bu bir nefes aldırdı. Çünkü kiminle konuşsak bunu görüyoruz. Şimdi siz buna katılır mısınız? Birinci sorum bu olacak. Şimdi ikincisi ise erken seçim söylentileri var. İşte erken seçime gidilmelidir. Muhalefet, özellikle ana muhalefet partisi erken seçime zorlamalıdır iktidarı deniliyor. Zorlamalı mıdır? Hem 2023 hem 2024 üst üste iki seçim atlatıldıktan sonra hani bir seçim daha bu halkın üzerine yüklenmeli midir? Ne düşünürsünüz? Ya da faydalı mıdır, muhakkak yapılmalıdır mı? Ne dersiniz?
Burcu Hanım, mahalli seçimlerde geniş halk kitleleri AKP iktidarını nasıl cezalandırabilirim, hangi partiye oy verirsem iktidar partisini cezalandırabilirim şeklinde bir düşünceden hareketle eski ifadesiyle ana muhalefet partisine, yani iktidardan sonra ikinci sırada gelen en büyük partiye oy vererek gösterdi.
Hı hı.
Dolayısıyla diğer muhalefet partilerin bu anlamda istedikleri, arzu ettikleri oyları da alamadılar.
Hı
Ama iktidarın cezalandırılması anlamında, ona kırmızı kart gösterilmesi anlamında vatandaş partilerin yapamadığını vatandaş kendisi yaptı. Bir kere benim mahalli seçimler okumam bu.
hı.
İkinci konu 2028'e kadar bu nasıl devam eder konusu. Az önce de söyledim. İktidarın bugünkü sorunların çözümüne yönelik en ufak bir çalışması yok. Sayın Şimşek sürekli olarak ekonomik programın başarı olduğundan bahsediyor ama ortada bir program yok ne yazık ki. En azından biz bilmiyoruz, vatandaş bilmiyor. Yani program görmedik biz.
Hı hı.
İkinci husus, yaklaşık 10 aydır, yani Sayın Şimşek göreve geldiğinden beri Yurt dışında kaynak arayışlarını sürdürüyor. Körfez ülkelerine, Suudi Arabistan'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Katar'a birkaç sefer yaptı. Yanılmıyorsam 3 kere gitti. Keza aynı şekilde Avrupa Birliği seyahatleri, Amerika seyahatleri, ama bu bahsedilen sözde ekonomik programa güven sağlanmamış olacak ki bugüne kadar ciddi bir kaynak girişi ülkeye olmadı. Enflasyonun önümüzdeki aylarda %70'in üzerine çıkmasını bekliyoruz. TÜİK bile, tırnak içinde bile ifadesini kullanıyorum. TÜİK bile %70-75'lere geldi. Ama vatandaş biliyor ki sokakta yaşadığı gerçek enflasyon %100'ün çok üzerinde.
Hı hı.
Sağlıkta reform diye geldiler. Bugün sağlıkta her geçen gün şikayetlerin sayısı artıyor. Eğitim, neredeyse 2 yılda bir eğitim programı bu ülkede değişti. Her gelen eğitim bakanı yeni bir program getirdi. Eğitimin durumu ortada. Uluslararası yarışmalarda çocuklarımızın nasıl sonuç aldığını gayet iyi biliyoruz. Dış politikada bundan 20 yıl önce tam üyelik sürecinde müzakerelerde olan ülke bugün Avrupa Birliği liderleriyle neredeyse görüşemez, selamlaşamaz hale geldi. Amerika seyahatleri bu iktidar tarafından çok önemsenen bir konuydu biliyorsunuz.
Evet.
Günlerce propagandası yapılırdı televizyonlarda. Uzun bir süredir Amerika seyahatleri gerçekleşemiyor.
9 Mayıs'ta ertelendi.
Medya organlarının gidiyoruz gidiyoruz dediği seyahat bile sonunda anlamadığımız bir şekilde ertelendi. Dolayısıyla böyle bir fotoğraf var. Şimdi bu fotoğrafa baktığınızda bu iş nasıl 4 yıl daha devam eder açıkçası yorumlamakta zorlanıyorum. Yani 4 yıl daha bunun sürmesi gerçekten zor. Ama bir yandan da toplum kitlelerinde üst üste iki seçimin verdiği de bir gerçekten seçim travması da var.
Hı hı.
Ama ben 2028'e kalmadan büyük bir ihtimal 2026 yılında bir erken seçim ihtimalinin olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Yola çıkış noktamda az önce belirttiğim gibi bu iktidarın ekonomideki başarısızlıkları bugüne kadar ne yazık ki bırakın bu ülkeye yabancı sermaye çekmeyi, mevcut Türk sermayesi bile yurt dışına kaçıyor. Tarımı sizinle çok programda konuştuk. Bugün her şeyi yurt dışından ithal eder hale geldik.
Evet.
Tarımı bitirdiler, çiftçiyi yok ettiler. Yurt dışından ithalatla bugün markette karşılaştığımız her ürünün üzerinde başka bir ülkenin malı olduğu yazıyor. Dolayısıyla bu uzun lafın kısası sürdürülemez bir durum.
Tabii bütün bunlar biraz da yurt dışı konjonktüre bağlı. Az önce kısaca değindim. Yurt dışı konjonktüre de bağlı.
Evet.
Ama ben 2028'e kalmadan bir erken seçim ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum.
Bakan Şimşek İslam Kalkınma Bankası'ndan borç geldiğini söyledi. Hatta bir ajansın da yani Anadolu Ajansı'nın da haberini retweet ederek bunu paylaştı. Yani işte bir de fon gelmiyor diyorlar dedi. Yine hep aynı şey var. Yaşanılan başka, iktidarın söylediği nokta başka. Bir de yine biz sizinle canlı yayındayken KKMH kararı alınmıştı. Değerlendirmeye çalışmıştık. Bugün Sözcü gazetesinin haberinde vardı. 820 milyar liralık zarar Merkez Bankası'na mal oldu. Böyle bir haber var. Siz bu konuyu çok yakından takip ediyorsunuz. Adım adım hep yıllarca takip ettiniz. Nedir, nereye doğru evrilecek? Bir de bu 820 milyar, yani Merkez Bankası'nın sırtına yüklenildi deniliyor da o vatandaşa yüklenilmiş bir şey sonuçta. Nasıl altından kalkacağız biz bu kadar zararın?
Kur korumalı mevduat bir ucube aslında. İlk günden beri söylüyorum.
Sayın Şahinalp, 90 saniyemiz varmış. Bu konuyu biraz hızlı toparlamamız gerekecek. Yönetmenimiz uyardı beni.
Kur korumalı mevduatın yükü hazineden Merkez Bankası'na atılsa da sonunda devletin bir yükü. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Merkez Bankası'nın dönem karları biliyorsunuz hazineye aktarılırdı. Yani her yılın sonunda hazineye aktarılırdı ve hazinenin dengesinde bir artı puan olarak, kaynak olarak girerdi. Gözüken o ki bu 818 milyar TL'lik zarar eritilene kadar önümüzdeki uzun yıllar boyunca Merkez Bankası hazineye para aktaramayacak. Bu kadar daha fazla hazinenin borçlanması gerekecek. O da bizim yükümüzün artması anlamına geliyor.
Peki bu konuyla ilgili daha geniş bir zamanda değerlendirmelerinizi alacağız. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza bağlandığınız için.
Zevkle.
Değerli izleyici.
Ben teşekkür ederim.